Selam gençler, Kimya Adası'sınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençlerim, çalışmalarıma devam ediyorum. Şimdi bugün kampımızın tam da yirmi dokuzuncu gününe kadar geldik. Koligatif özellikler üzerine konuşacağız. Karışımlar için önemli bir alt kazanımdır. Mutlaka bilmemiz gerekiyor. Soru gelebilir yani. Ve dersimin sonunda ödevler vereceğiz. Yarın da soru ödev kampında bunları tek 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 yapacağız. Ve bu şekilde tüm soruları böyle görmüş olacağız arkadaşlar. Şimdi siz ne yapacaksınız? Hemen ders notları kitabınızı açacaksınız ve sayfa doksan üç ve doksan dördü beraber yazalım, beraber çizelim, beraber değerlendirelim. Haydi bakalım dersimize başlıyoruz. Evet, ne göreceğiz dersimizde? Kaynama noktası yükselmesi, evet, buhar basıncı düşmesi, donma noktası alçalması, ozmotik basınç ve ozmoz üzerine konuşacağız. Evet. Şimdi bir çözeltide neyi ifade eder aslında koligatif özellikler dediğimiz zaman? Değişebilen özellikler aslında neye bağlı tabii ki? Bir çözeltinin derişimine, evet, derişimine bağlı olarak değişen özellikleri biz koligatif özellikler adını veriyoruz. üç tane koligatif özelliklerimiz var. Kaynama noktası yükselmesi, donma noktası alçalması ve ozmotik basınç. Buna biz buhar basıncı düşmesi de ekleyebiliriz ama bunlar A Y T'de aslında çok daha böyle detaylı bir şekilde işlenecek. Şu anda T Y T'de bu kazanımlar var. O yüzden bunları işleyeceğiz. A Y T'de evet kaynama noktası yükselmesi diyoruz ama mesela ne kadar yükseldiğini falan hesaplıyoruz. Kaynama noktası yükselmesiyle olayımıza bakalım. Şimdi bir sıvı ne zaman kaynar? Hatırlayalım isterseniz. Şimdi bir kaba ka-, biz ne yapıyoruz? Sıvı koyuyorduk. İşte sıvıyı biz alttan ısıtıyoruz diyelim. Tabii bu sıvının sıcaklığı ne olur? Zamanla yükselir. Sıcaklık yükselirse buhar basıncı da tabii ki bunun ne yapıyordu? Yükseliyordu. İşte bu sıvının sahip olduğu buhar basıncı ortamın dış basıncına eşitlendiği o sıcaklık derecesinde sıvımız kaynardı. Evet, bu şekilde olan o dereceye biz, o sıvının kaynadığı dereceye biz kaynama noktası diyoruz. İşte eğer sıvıda uçucu olmayan bir kapı ç-, katı çözersek ne gibi? İşte baktığında şeker gibi, tuz gibi böyle katılar uçucu değildir. Bunları biz sıvıda çözdüğümüzde sıvının moleküler çekim kuvveti artar. Dolayısıyla sıvının da buhar basıncı azalır. İşte bu durumda sıvının o buhar basıncını o dış basınca eşitleyebilmek için bizim daha fazla enerji vermemiz lazım. Daha fazla ısı vermemiz lazım o sıvıya. Bu da sıvının kaynama noktasını ne yapar? Yükseltir diyebiliriz. Bak bunlar çok önemli nokta. Yani demek ki biz bir sıvıda tuz gibi, şeker gibi uçucu olmayan bir katı koyduğumuz zaman, buna, e, çözdüğümüz zaman moleküller daha birbirini ne yapar? Sağlam tutarlar. O yüzden sıvı kolay buharlaşamaz ve bu durumda kaynama noktamız artar deriz. Evet, bak şimdi burada mesela saf su kaç derecede kaynıyor? Deniz seviyesinde, yalnız bu önemli. Ben bunu deniz seviyesine göre yazdım. Deniz seviyesinde saf su yüz santigrat derecede kaynar ve kaynarken bak görüyor musun? Sıcaklığımız sabit gidiyor. Görüyor musun? Yani bak ilk başta sıcaklık artar artar artar. Şimdi tam A bölgesine geldiğimiz zaman sıcaklık sabitleniyor, görebiliyoruz. İşte A bölgesinde madde o yüzden ne yapıyor? Kaynıyor diyebiliriz. Peki diğer grafiğe bakalım mı? Bir kere diğer grafikte kaynama noktası nerede? Bir kere bak.
Şurada yüz artı T demişim, görüyor musun? Bir kere yüzden daha yüksek sıcaklıkta kaynıyor. Ve bak şurada ikinci bölge var ve de bir üçüncü bölge var. Aslında ikinci bölgeye şu geçiş noktamızda madde kaynıyor. Yani birinci bölgede madde kaynamaz ama ikinci bölgede ve üçüncü bölgede maddemiz gene kaynıyor. Ama dikkat etmeniz gereken şey ikinci bölgede madde kaynarken sıcaklık gene artıyor. Üçüncü bölgede maddemiz sıcaklık gene görüyorsun ki değişmiyor. O zaman bu durumda şöyle bir şey yapacağız aslında. İkinci bölgede madde gene kaynıyor. Üçüncü bölgede de madde kaynıyor ama niye böyle bir durum var? İkinci bölgede maddenin sıcaklığı arttığı için biz böyle karışımlara biz buna doymamış bir çözelti diyoruz. Yani bu bizim demek ki bir çözeltiye ait. Sıcaklığımızın zaten yüz artı T'de kaynadığından bunu anlayabiliyoruz. Ve doymamış bir çözelti olursa sıcaklık artmaya devam eder. Ta ki sıcaklıkla beraber buharlaşma olduğu için de üçüncü bölgede artık çözeltimiz doygun bir çözelti haline gelir. Sıcaklık e, sabitlenir. Aynı saf madde gibi. Görüyoruz A bölgesinde sıcaklığımız değişmiyor, sabit. E, ikinci bölgede sıcaklığımız artıyor. Üçüncü bölgede gene sıcaklığımız sabit. Bunun sebebi aslında A bölgesinde maddemizin saf madde olması. Ama ikinci bölgede maddemiz karışım olduğu için sıcaklık artıyor. Ama üçüncü bölgede maddemiz artık doygun bir çözelti haline geldiği için kaynarken de sıcaklık değişmiyor. Peki kinetik enerji neye bağlıdır? Kinetik enerji sıcaklığa bağlıdır. Dolayısıyla A bölgesinde burada kinetik enerjimiz ne olmadı? Değişmedi, sabit. Çünkü A bölgesinde maddemiz zaten sıcaklığı değişmiyor. Ama ikinci bölgeye baktığımda tabii ki sıcaklık arttığı için kinetik enerji bu durumda artar. Üçüncü bölgeye bakalım. Üçüncü bölgede gene sıcaklığımız sabit olduğu için kinetik enerji burada gene sabittir deriz. Peki potansiyel enerji. Potansiyel enerji maddenin kaynarkenki ya da hal değiştirirkenki durum enerjisini ifade eder aslında. Enerji aldığı zaman ne yapar bu durumda? Potansiyel enerjimiz artar. Çünkü sıvıdan gaza geçiyoruz. O yüzden her bölgede de potansiyel enerjimiz ne yapacak? Artacak diyebiliriz. Peki buhar basıncı. Sıvı niye kaynar? Sıvı sahip olduğu buhar basıncını dış basınca eşitleyebildiği için kaynar. Şu anda bakın eğer şimdi şunu söylüyoruz tabii ki sıcaklık artarsa buhar basıncı artar. Özellikle şuraya bakmanızı istiyorum. Mesela şimdi şu ikinci bölgede sıcaklık arttığı için buhar basıncı artar gibi yorum yapabilirsiniz. Ama değil. Neden? Sıvı niye kaynıyordu? Sahip olduğu buhar basıncı dış basıncı eşitleyebildiği için kaynıyor. Dolayısıyla bu bölgelerin hiçbirinde de sıvı kaynadığı için de buhar basıncı değiştiremez. O yüzden tüm maddelerin bu durumda A bölgesinde, ikinci ve üçüncü bölgelerinde buhar basıncı ne olmaz? Değişmez. Sabit sabit diye yazabiliriz. Mesela bak burada mesela X bölgesi olsaydı, X bölgesi yani şu olsun işte. Şu kaynayıncaya kadar olan bölge diyelim. Orada sıcaklık arttığı için maddenin buhar basıncı artar. Veya bak buradaki mesela şu bölge, bir bölgesini düşünelim. Bir bölgesindeki madde zaten daha kaynamıyor. Orada buhar basıncını artırır, artırır, artırır. Tam böyle sıfır, yüz artı T'ye geldiğinde madde kaynadığı için buhar basıncı artık değişmez. Nerede? ikide ve üçte. Anladınız mı? İnşallah anladınız.
Evet, gelelim şimdi diğer ifademize, donma noktası ifadesine. Şimdi donma noktası, bir sıvı ne zaman donar? Bir sıvının işte aslında sıvı halden katı hale geçmesine donma diyoruz. Peki donma olayının gerçekleştiği o dereceye de biz tabii ki donma noktası adını veriyoruz. Peki sıvıda bir madde çözündüğünde sıvının donma noktası ne olur? Azalır deriz. Evet, mesela kışın bununla alakalı ne yapıyoruz? Yollara tuz atıyoruz değil mi? Mesela şimdi özellikle kışın buzlamayı önlemek için yollara tuz dökersek, normalde mesela diyelim ki sıcaklığımız eksi üç. Yollarda işte sular var. Ne yapar? Eksi üçte o su donacak tabii ki, değil mi? Normalde donar. Ama biz oraya tuz atarsak onun donma noktası eksi ona, eksi on beşe düşer. Dolayısıyla işte eksi üç santigrat derece oradaki suyu dondurmaya yetmez. O yüzden daha düşük sıcaklık gel- gelmesi gerekiyor. O yüzden ne yapıyoruz? Yollara tuz atıyoruz mesela. Evet, aynı mantıkla işte araçlarımızda antifriz ekleriz. Antifriz aslında bir polialkoldür. Biz alkol ekleyerek onun mesela donma noktasını belki eksi yirmi beşe, belki eksi otuz beşe falan düşürüyoruz. Sıcaklık mesela diyelim ki eksi on, gene ne olur? Aracımız çalışmaya devam eder. Evet. Denizlere, e, denizin göllere göre daha geç donması. Niye öyle olur? Çünkü deniz daha derişik bir çözeltidir. Derişim arttıkça donma noktamız azalır. Ama göl donabilir. Çünkü gölde çok az iyon var. O zaman o sıcaklık gölü dondurmaya yeter ama denizi dondurmaya yetmez. Peki devam edelim. Uçak kanatları ne yapar? Alkolle yıkanır. İşte alkol ne yapıyor? Oradaki maddenin donma noktasını düşürmüş oluyor. Günlük hayatta bunlarla işte karşılaştığımız örneklerdir. Mesela bak şöyle ki inceleyelim isterseniz. Şimdi mesela saf su donarken sıcaklığımız sabit. Görüyor musun? Ve sıfırda donuyor. Ama tuzlu su olursa mesela bu tuzlu suyu örnektir. Tuzlu su bir kere sıfırda donmuyor. Ne zaman donuyor? sıfır eksi T'de donuyor ama bak donarken gene sıcaklık e, bir miktar. Görüyor musun? Hani tam çizemedik ama siz anladığınızı düşünüyorum. Bak şöyle bir miktar azalmaya devam ediyor. Ama sonra gene sabitleniyor. Sabitlendiği anda çözeltimiz gene doygun çözelti. Yani şu bölgede, şu bölgede madde aslında donuyor. Şu bölgede donuyor. Ama şu bölgede, yani birinci bölge diyelim buna. Birinci bölgede sıcaklığımızın azalması demek onun doymamış bir çözelti halinde olması demektir. Ama şuradaki ikinci bölgede maddemizin sıcaklığı sabitse onun doygun bir çözelti olduğunu, donarken sıcaklığının değişmediğinde doygun bir çözeltinin donduğunu anlayabiliyoruz. Peki şimdi bununla ilgili bir uygulamamız var. Elimizde dört tane maddemiz var. Bunların işte aynı ortamda bulunan bu maddelerin hem kaynama noktalarını hem de donma noktalarını kıyaslayın demiştim. Şöyle demiştim, hatırlar mısınız? Bir ne kadar çok madde çözünürse o kadar kaynama noktası yükselir, donma noktası o kadar azalır. Şimdi bu durumda hemen tabii mollerini vermişiz burada ama hemen molü fazla olanın kaynama noktası fazladır diyemeyiz. Çünkü burada maddenin acaba moleküler mi çözündüğünü, iyonik mi çözündüğünü bilmek lazım. Mesela şimdi bak sodyum klorür iyonik bağlı bileşik, ortama iyon verir. Bak şeker moleküler çözünür. Mesela su zaten bildiğimiz su. Hani bu da K N O üç de iyonik bağlı bir maddedir. İyonik çözünür. Şimdi bak bir kere e, normal mesela deniz seviyesi diyelim. Deniz seviyesinde saf su isterse yüz gram olsun, isterse beş yüz gram olsun hiç fark etmez. Ne yapar? yüz santigrat derecede kaynar.
Ve sıfır santigrat derece donar. Mesela bunu böyle bilelim. Peki şimdi bak şimdi düşünelim sodyum klorür ama sodyum klorür de e, bu iyonik bağlı bileşik olduğu için sodyum artı bir ve klor eksi bir. Bir kere ne yapacak? Katı çözündüğünde kaynama noktası yükselir. Peki ne kadar elinde? bir mol madde var. Görüyor muyuz ki? bir mol katımızı biz attığımız zaman ne olur? bir mol sodyum artı ve bir mol klor eksi bir, yani toplamda iki mol elimizde tanecik olduğunu anlıyoruz. Yani iki mol tanecik çözündüğünü anlayabiliyoruz. Peki bak şimdi şuna bakalım. Şeker molekülüne bakalım. Şeker molekülü ama moleküller çözünecektir. Yani C altı H on iki O altı ya. Baktığımda gene C altı H on iki O altı şeklinde bu ortama molekül bırakılacak. Bu bir mol ise gene burada bir mol madde olacaktır. Şimdi K N O üçe baktığında ne olacak? Onu da hemen aşağıya yazalım. K N O üç de iyonik bağlı bileşik. Zaten bunu anlamıştık diye düşünüyorum. Daha önce biz iyonları öğretmiştik. İşte potasyum artı bir, nitrat eksi bir değil mi? Hatırlıyor musunuz? İyonik bağlı bileşikleri isimlendirirken bunları tek tek vermiştim. Hep karşımıza çıkıyor işte. Ne olur bu durumda? K artı ve N O üç eksi bir diye yazdığımda bak kendisi belki sıfır nokta beş mol ama ortama sıfır nokta beş mol potasyum, çünkü bir kat sayısında bir, bir kat sayısında bir. Görüyor musunuz? sıfır nokta beş mol nitrat oluşturur ve toplamda aslında bir mol iyon oluşturur. bir mol tanecik oluşturur. Ne demiştim? Ne kadar tanecik o kadar kaynama noktası yükselir. Şimdi bakıyorum ki en yüksek burada kaynama noktası aslında iki mol tanecik içeren sodyum klorürü vermesi lazım. Yani o zaman sodyum klorürü burada en fazla olur. Peki devam edelim, inceleyelim. Belki burada glikozumuz bir mol, işte ee, buradaki potasyum nitratımız sıfır nokta beş mol ama ikisi de eşit miktarda tanecik verdiği için o zaman bu durumda kaynama noktaları ne olacaktır? Yani şöyle yapayım aslında, sayılarla yapalım, e, daha iyi olur. Burada bir en yüksek kaynama noktasına sahiptir. Sonra iki ve dört zaten e, eşit olmak zorundadır. Ve saf su zaten yüz derece kaynar. Yani o yüzden üçü biz en sona yazacağız. Şimdi saf suyun kaynama noktası yüz. Diğerlerin kaynama noktası yükseldi zaten. Peki donma noktasında saf suyunki sıfır ama diğerlerinde de ne kadar çok tanecik içerirse o kadar donma noktası azalır. Bu durumda ne olur? Saf su burada en fazla oluyor. Sonra gene iki eşittir dört diyeceğim. Ve en fazla çözünen, e, madde olursa da kaynama noktası, donma noktası tabii ki değişen en fazla olacaktır. Donma noktasının azalması en aza inecek. Yani donma noktası en küçük olacaktır. Kimde? Sodyum klorürde. Ve bu şekilde ben bunu yazarım derim. Evet, geldik şimdi üçüncü durumumuza. Ozmotik basınca. Ozmotik basınçta baktığımız zaman nedir? Derişimi artan bir sıvının o, e, sıvıyı, yani su, suyu diyelim, suyu çekme gücüdür. Yani derişimi artan bir çözeltinin desek daha iyi olur. Derişimi artan bir çözeltinin, e, çözücüyü yani suyu çekebilme kabiliyeti diye yazalım buraya. Şimdi burada mesela neyimiz var? Elimizde iki tane çözeltimiz var. yüzde yirmi beşlik ve yüzde seksenlik iki tane çözeltimiz var. Arada yarı geçirgen bir zar var. Yarı geçirgen zar özelliği şudur. Su geçer, madde geçemez. E şimdi bu durumda hangisi daha derişik? Görüyoruz ki derişim kıyaslamasına bakarsak tabii ki ikinci kaptaki çözeltinin derişimi birden daha fazla. Şimdi bu durumda bak, çözücü maddesi ne yapar?
Derişim büyük olan maddeye doğru gider. Yani seyreltik bir çözeltiden derişik bir çözeltiye doğru su geçişi olur. İşte buna bak seyreltik ortamdan ki bak birinci ortam seyreltik bir ortamdı. İkinci ortamda derişik bir ortamdı. İşte derişik bir çözelti suyu çekiyor. Ya da daha doğrusu şöyle diyebiliriz. Seyreltik bir ortamdan su geçişi olur derişik ortama. Biz buna suyun difüzyonu dediğimiz olay ozmoz diyoruz. Yani bu durumda hasta şöyle. Derişimi büyük olan iki büyüktür bir ya. E, ozmotik basınç ne biliyor musun? Ozmotik basınç demek şu demektir. İşte derişim büyük olan çözeltinin o suyu çekme isteği. Burada iki büyüktür bir diyeceğiz gene. Su ne yapar bu durumda? Bak ikinci e, burada birinci kaptan ikinci kaba doğru hareket eder. E, bu durumda ne olur? İşte birinci kabın e, su kaybı olur. İkinci kabında suyun fazlası buraya geçtiği için bu durumda ne olur? Hani derişim artar. Nerede artar? Birinci kaptaki derişim artarken ikinci kaptaki derişim azalır. E bu durumda şunu söyleyeceğiz. Bu geçiş ne zamana kadar devam eder? Her iki kaptaki çözeltilerin derişimleri eşitlenene kadar buradaki geçişimiz devam ediyor. Ama bak madde geçmez. Sadece su geçer. Unutmayın bunu. Evet, şimdi dersimizi pekiştiren sorular var. Bunlara bakalım. Evet, şimdi demiş ki yukarıdaki çözeltilerin kaynama ve donma noktaları aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi bak burada bize zaten kütlece yüzde yirmi beşlik verilmiş. Bu ikinci kapta ise e, derişim verilmemiş ama yirmi gram K N O üç ile altmış beş gram su olduğu söyleniyor. Hemen bak buradaki derişim bulalım. Nasıl olacak? Çözünen miktarımız yirmi. Bölü çözelti kütlemiz yirmi artı altmış beş olacak. Çarpı formülden gelen yüz. Yani yirmi bölü seksen beş çarpı yüz. Bak yirmi bölü seksen olsa zaten sıfır nokta yirmi beş olacaktı değil mi? Yani dolayısıyla bir bölü dört olacaktı aslında. Dolayısıyla burada ne olur? İşte yaklaşık olarak yüzde yirmi üç falan gibi bir şey geliyor sanırım. Bu durumda kimin derişimi fazla? Derişime baktığımız zaman tabii ki birinci kabın derişimi ikiden fazla. Derişim arttıkça kaynama noktası artar. Evet, ama donma noktası azalır diyoruz. E, o zaman bu durumda baktığımda bir büyüktür iki kaynama noktasında ama iki büyüktür bir de donma noktasında, cevap da B seçeneği gelir deriz. Evet, devam edelim. Şimdi bak burada aşağıda bir ve ikinci ifadeler var görüyoruz ki hangisinde bir büyüktür iki eşitliği sağlanamaz diye sormuş. Şimdi bakalım, inceleyelim olayımızı. A şıkkında diyor ki yedi yüz altmış milimetre civa ortamda şekerli suyun kaynama noktası, e, yine e, ne demiş, yedi yüz altmış milimetre civa ortamda saf suyun kaynama noktası. Bir kere saf suyun kaynama noktası yüzdür. Ama şeker ilavesi yaptığımız zaman kaynama noktası artar. Yani yüz artı x diyelim. Sonuçta e, burada bir büyüktür iki diyebiliriz. O yüzden bunu geçiyorum. Arkadaşlar ikinci öncülü B şıkkı bir kalsın, C'ye bakalım. Diyor ki yedi yüz altmış milimetre e, civa ortamda saf suyun kaynama noktası demişiz gene. yedi yüz milimetre civa ortamda saf suyun kaynama noktası. Şimdi kaynama noktası tabii ki dış basınca bağlıdır. Bir sıvı niye kaynar? Sahip olduğu buhar basıncı dış basıncı eşitlediği için kaynar. İşte ortam yedi yüz altmış milimetre civaysa bir de yedi yüz milimetre civaysa yedi yüz milimetre civaya daha kolay ulaşabilirim. O yüzden yedi yüz milimetre civada kaynama noktam ne olur? Düşük olur. Ama yedi yüz altmış milimetre civada kaynama noktam yükselir. Bu durumda ne olur tabii ki baktığımda? Tabii ki gene bir büyüktür iki olacaktır. Yani mesela deniz seviyesinde su Daha yüksek santigrat derece kaynar. Nereye göre? Tepelere göre. Çünkü deniz seviyesinde daha fazla ne vardır? Dış basınç vardır. Peki tuzlu suyun iletkenliği, şekerli suyun iletkenliği. E zaten tuzlu su iletkenliği vardır. Şekerli su iletmez ki. Tuzlu su ortama iyon verdiği için iletkenlik yapacak. O yüzden bu da doğru geliyor. Demiş ki bir A T M ortamda saf suyun donma noktası sıfır santigrat derece. Bunu biliyoruz. bir A T M ortamda tuzlu suyun donma noktası sıfır eksi x. Yani ne olur? İşte eksi iki olabilir, eksi üç olabilir, eksi beş olabilir. Neye bağlı? İçindeki tuz miktarına bağlı. Evet, bu da uygun. Şimdi B'ye bakalım. Diyor ki saf suyun buhar basıncı yirmi beş santigrat derecede. Diyor ki saf etil alkolün buhar basıncı. Şimdi buhar basıncı Ka-, e, nedir? Kaynama noktası tam zıttır aslında. Ya da moleküler çekim kuvvetiyle ters orantılıdır diyebiliriz. E, şimdi bak su ne yapar? Daha fazla moleküler birbirini çekerler. Yani su daha zor buharlaşır. Kime göre? Etil alkole göre. Mesela elimize kolonya sıktığımız zaman hemen ne bir kolonya buharlaşır elimizden ısı alarak ve hemen ferahlarız. Ama su döksek o kadar hemen buharlaşmaz. Dolayısıyla buradaki kimin buhar basıncı daha fazla aynı sıcaklıkta? Tabii ki etil alkolün buhar basıncı sudan büyüktür. O yüzden burada iki büyüktür bir. Bak şöyle yazsaydı yalnızdı. Yanlıştı. Diye de şöyle deseydi. Kaynarkenki buhar basınçları deseydi. Aynı ortamda kaynarkenki buhar basınçları deseydi birbirine eşit olacaktı. Neden? Çünkü sıvılar niye kaynar? Sahip oldukları buhar basıncı dış basıncı eşitlendiği için kaynar. İşte aynı ortamda kaynarken bunlar buhar basınçlarını dış basınca yani birbirlerine eşitlediği için de bunların buhar basınçları eşit olurdu. Ama böyle dememiş. Bize demiş ki aynı sıcaklıktaki buhar basınçları etil alkol büyüktür. Saf su dememiz gerekirdi. Çünkü etil alkol daha uçucudur. Cevap da bu durumda ne oluyor? B seçeneği oluyor deriz. Evet arkadaşlar, bu şekilde dersimizi bitirdik. Şimdi size ödev vermeliyim tabii ki. Hemen nerede kalmıştık test kitabında? Test yetmiş üçte kalmıştık. Arkadaşlar test yetmiş üç ve yetmiş dört size ödev. Çünkü onlar koligatif özelliklerle alakalı bir şey. Yarın bunları tek tek çözeceğim. Sayfa yüz elli, yüz elli bir, yüz elli iki, yüz elli üç. Bunları yapalım. Arkadaşlar yarına hazır olalım. Kendinize iyi bakın. Hedefimiz full. Hadi bakalım, görüşmek üzere.